Siz dedi eşarbına dedenin takkeyle uğraşın. Teknoloji yapmayın. Bu alçak batı teknoloji yaptı buradakilere de. Boş zamanı harcattı Türkiye'ye. seksen yıldır başka bir şey değil. Aklı olan çalışsın. Kafayı çalışsın.
Ah geçtik pardon. Ben hala burada da monitör var bir tane, oradan izlemeye çalışıyorum. Dalmışım çünkü. Neye dalmışım biliyor musunuz? Amcamız o kadar e, provokatör konuşuyor ki. Amcacığım sen bak e, seksen yaşına gelmişsin ya da seksen küsur yaşlarındasın. Teknolojiyi buldun, icat ettin, üniversitelere gittin, profesör oldun da elinden mi aldı? Değil mi? Laiklik elden gidiyordu, iltica gidiyordu, takke yasaydı falan filan. Bırak takkeyi falan ya. Sen üniversite okudun da, ilim adamı oldun da, aşıyı buldun da devlet elinden mi aldı? Solcular, komünistler elinden mi aldı? Sen çocuklarına iyi bir hayat sunmak için, onları iyi yetiştirmek için mücadele ettin de onları tıpkı birer Atatürk gibi, tıpkı Hazreti Peygamber gibi o güzel ahlakla yetiştirdin de toplum elinden mi aldı? Değil mi? O laikler elinden mi aldı? Elinden almadıkları için böyle şikayet ediyorsan acizsin demektir. İstersen bana dava aç, istersen hakaret et. Ama bu bir gerçek. Bunun üzerini kapatamayız. Şikayet et, et, et. Yani aleyhte muhalefet yapan vatandaşlar için de konuşuyorum. Ekonomi çok kötü, ekonomi çok kötü. Değiştirdin de elinden mi aldık? Ben vatandaş olarak ne yapabilirim ki? Yok öyle bir şey. Herkesin, bakın herkesin elinde bir yetki var. Atatürk de bir insandı. Değil mi? Moğol hükümdarı da bir insandı. Adolf Hitler de bir insandı. Bugün Amerikan başkanı da bir insan. Hepsinin bir hayat hikayesi var. Birçoğu da emin olun askerlik sürecinden sonra yirmili yaşlardan sonra kendini geliştirdi. Demek ki arada o yirmi yıllık süreci iyi değerlendirdiler. Siz de bir vatandaş olarak bunu iyi değerlendirebilirsiniz. Biraz cesur olun. İş yeri açma konusunda açarsam batarım demeyin. Açın. Batın, bu bir tecrübe. Batmamak için de zaten dua edersiniz. Çevrenizi ona göre ayarlarsınız. İş yapmak için harekete geçersiniz. Tezgahın başında oturup da müşteri gelecek falan diye düşünürseniz batma ihtimaliniz yüksek.